Birincisi enerjilerimiz uyuşmuyor insanlarla. İkincisi kendimizi kalabalıklardan çekmeye çalışıyoruz. Aslında saklanmaya çalışıyoruz. Geçmişte otuz yıl önce yaşadığı bir acıyı hala sıcağı sıcağına anlatan insanlar var. Bu insanlar unutamadıkları için değil, sürekli anlattıkları için unutmuyorlar.
Merhabalar hocam.
Merhaba.
Hocam bugün kimi zaman böyle kendimizi yaşadığımız hayata, kişiye, insana ait hissetmediğimiz veya dışarıdakilerin bize layık olmadığını düşündüğümüz zamanlar oluyor. Bu konuda sizden bilgi almak istiyorum. Siz böyle düşünen insanlara nasıl bakıyorsunuz? Ne demek istiyorsunuz?
Ya şuna bir bakılmasını öneririm. Önce bir çevreye bakılsın. Çevredeki insanlara bakılsın. İş hayatına ya da okul hayatına bakılsın. Sonra kendi potansiyellerine baksınlar. Artı yapabilecekleri ya da hayal ettikleri potansiyellere baksınlar. Bazen şımarıklıkla gerçekleri karıştırabiliyoruz. Yani elimizde var olanın kıymetini bilmeyip ne yazık ki ondan sonraki elde edebileceklerimizi de kaçırıyoruz. Önce bir sahip olduklarımıza bakalım. Bu sahip olduklarımızla beraber özelliklerimize bakalım. Bu özelliklerle beraber çevremizdeki insanlara bakalım. Sonra diyorsak ki yok bu benim potansiyelim değil, bu benim hak ettiğim hayat değil diyorsak elimizden gelen ne varsa yapmamız lazım.
Hocam bu durumun yaşanılması hayatımızda belli problemleri de getiriyor. Bunlar üzerine de sorular sormak istiyorum. İlk sorum şu. Bazen kalabalıklar içerisinde yalnız hissederiz. Bu neden olur?
Birincisi enerjilerimiz uyuşmuyor insanlarla. İkincisi kendimizi kalabalıklardan çekmeye çalışıyoruz. Aslında saklanmaya çalışıyoruz. Gizlenmeye çalışıyoruz. Kimse bizi görmesin istiyoruz. Onlar bizi gördüklerinde belki bir eksikliğimizi fark edeceklerinden, belki bize yalnızlığımızı hatırlatacaklarından, belki onlarda göreceğimiz zenginlikle kendimizi kıyaslayacağımızdan dolayı kendimizi kenara çekiyoruz. Sonra da diyoruz ki etrafımızda hiç kimse yok, yalnız kaldım. Bunun nedeni bizim geliştirdiğimiz inançlardır.
Hocam bu konuda bazen de böyle aklımızda, kalbimizde, zihnimizde olan kişileri unutamama durumuyla karşılaşabiliyoruz. Birini niye unutamayız? Niye hep aklımızda onu düşünürüz?
Aslında unutamıyor muyuz yoksa unutmak istemiyor muyuz? Buraya bir bakmamız lazım. Çünkü bazen biz unutmak istemiyoruz. Geçmişte otuz yıl önce yaşadığı bir acıyı hala sıcağı sıcağına anlatan insanlar var. Bu insanlar unutamadıkları için değil, sürekli anlattıkları için unutmuyorlar. Biz de geçmişte var olan unutamadığımızı söylediğimiz kişiyi sürekli konuştuğumuz için, onda var olan bazı özellikleri özlediğimiz için ya da ona kızgınlığımızı, kinimizi dile getiremediğimiz için, bazen vedalaşamadığımız için, bazen onu da kendimizi özgürleştiremediğimiz için unutmadığımızı düşünüyoruz. Aslında Unutmadık değil, unutmamayı seçtiğimizi hatırlamamız lazım.
Hocam bu konuda aslında zihinsel ve fiziksel evet hayatımızda etkileri var. Onlarla belki de bir daha hayatımız boyunca karşılaşamayacağız. Ama onlarla denk gelemediğimiz bu senaryoda onlarla aramızdaki bağları nasıl kesebiliriz? Nasıl uzaklaşabiliriz?
Şöyle bak, çok basit bir öneri söyleyeyim sana. Mesela biriyle aranda bir bağ var ve kopamadın, onunla uzaklaşamadın. Kişiyi karşında hayal et, tamam mı? Onun orada olduğunu düşün ve onunla senin aranda da bir elektrik kablosu gibi kablo olduğunu hayal et. De ki seninle aramda var olan enerji bağını şu an kesiyorum de, aradaki bağı kes, örnek veriyorum, tamam mı? Ya da o kişiyle önünde bir enerji kalkanı oluştur. Kişi önünde de ki bundan sonra senden bana gelebilecek bütün duygular için, bütün olumsuz duygular için, kötü söylemler, hatıralar için şu an seninle aramda bir enerji kalkanı oluşturuyorum de. İster duvar ör, ister bir kalkan indir ama onunla arana bir alan koy, kalkan koy. Beynin onunla ilgili ne yapmayı istediğini anladığında bununla ilgili zaten gerekeni yapacaktır. Bizler sürümcemede kaldığımız için sonuca gidemiyoruz. Ama eyleme geçmeye niyet ettiğimizde, söylediğimizde, bununla ilgili bir adım attığımızda muhakkak gerçekleşecektir.
Hocam bu egzersiz sizin aynı zamanda e, seanslarda danışanlarınıza yaptırdığınız bir şey ki bildiğim kadarıyla yakın zamanda bu konuda bir eğitim de olacak değil mi?
Evet, hem çakralarla ilgili bir eğitim alanı açacağız, hem kendini şifalandırmayla ilgili bir eğitim sınıfı açacağız. Aynı zamanda e, astral seyahat, duru görü, duru işiti, duru sezi ile ilgili üç ayrı bir eğitim programı oluşturacağız. Burada çakraları doğru dengeleyebilmeyi, insanlarla enerjiyi doğru kurabilmeyi, duygusal anlamda yaşadığımız travmaların hem çakralarımızda hem omurgamızda hem enerjimizde ne gibi olumsuzluklara sebebiyet verdiğini çok detaylı anlatıyor olacağız. İlgi duyan arkadaşlar bizimle iletişime geçip zaten çok sınırlı bir kontenjan olacak. E, onlar da yerlerini alabilirler.
O zaman sosyal medyayı yakından ve sıkı takip edeceğim ben de hocam. Hocam unutamadığımız bu kişilerle ilgili evet belki uzaklaşmayı sağladık ama içimizde bizim hayatımızda ya da hayat enerjimizde büyük bir etki bıraktı. Bir hasar bıraktı. Bu tahribatı nasıl yenebiliriz? Nasıl bunun dışına çıkartabiliriz?
Tabii şu ana kadar belki işin farklı yerlerini işledik ama Enes, belki de kişi hayatını kaybeden birini hatırlıyor. Belki babasını unutamıyor. Belki vefat eden annesini unutamıyor. Çocuğunu ya da eşini unutamıyor. Dolayısıyla burada sadece ayrılığa dünyadaki fiziksel ayrılık olarak bakmayalım. Ruhsal ayrılıklar olarak da bakalım. Böyle bir durumda şunu bilmemiz lazım. Yaşadığımız her acı, her ayrılık, her duygusal problemler ya da travmalar bizim hücrelerimize geçiyor. Omurgamızda bilhassa Şu omurga, hani omurganın en üstünde bir alanda depolanıyor. Omurgada kaydedilen bu duygular orada hücrelere zerk ediliyor. Dolayısıyla hücreler aslında acı hücrelerle doluyor, acı duygularla doluyor, hüzünlerle doluyor. Dolayısıyla hücrelerinin neredeyse tamamı bu hüzünle, travmayla dolmuş olan birisinin hücre boşaltımı yapması gerekiyor. Buna hücre sağaltımı diyoruz, tamam mı? Duygu sağaltımı diyoruz. Omurgasından boşalması gerekiyor, enerji alanından boşalması gerekiyor, çakralarından boşalması gerekiyor, hücrelerinden akıp gitmesi gerekiyor. Bu gerçekleşmediği takdirde acının, hüznün vücuttan çıkması çok mümkün değil. Burada da duyguyla yüzleşme, kişiyle yüzleşme, birçok çalışmalar yapılabiliyor.
Hocam unutamamak bir yana bir de terk edilme durumu var. Bu sadece sevgili değil, ailesel bir şey de olabilir, arkadaş olabilir, farklı konular da olabilir. Bu konuyu nasıl aşabiliriz?
Terk edilmeyle ilgili zaten çok büyük bir travma oluşur. Bu anne rahmindeyken anne babanın yaşadığı bir ayrılıktan da kaynaklanabilir. Çocuklukta baba ya da anne iş için bir yere gittiğinde çocuk terk edildiğini de düşünebilir. E, aynı şekilde anne çocuğu anaokuluna bıraktığında, kreşe ya da okula bıraktığında çocuk terk edildiğini de düşünebilir. Aslında terk edilme dediğin duygu bugün ya da bugünkü olayla ilgili değildir. Bu geçmişte çok küçük yaşlarda anne rahminde, belki anne rahmine düşmeden ya da ondan sonraki yıllar içinde gerçekleşmiş bir şeydir. O yüzden terk edilme duygusu özellikle ele alınması gereken bir çalışmadır.
Tekrardan teşekkür ediyorum hocam sizlere. Az önce video içerisinde bahsettiğiniz bu eğitim konusu için de aslında sosyal medyayı sıkı takibe alabiliriz. Oradan eminim paylaşacaksınızdır da. Teşekkür ediyorum. Gayet yine bilgilendirici bir video oldu.
Ben de teşekkür ediyorum. İlgilenen arkadaşları bekliyoruz zaten.